Bayıldı mı? Oğlum ölmüş olmasın. Kalbine bak bakayım bir. Kalbi atıyor. Oh, çok şükür Asım. Aman Asım, özellikle kalbe çok dikkat ediyoruz. Kalp çok mühim. Kalp atacak aga.
Evet sevgili arkadaşlar, Bombacı Mülayim bu sefer on ikinci sınıf mı?
Bunun başka yolu yok. Ne yapıp ne edip kalbi attıracağız Asım.
Hayır, on birinci sınıf kitabını açtı.
Kalp atmazsa biz ayrı yanarız, çek ayrı yanar.
on birinci sınıf M E B, M E B yayınları Anadolu Lisesi kitabını açtı ve sayfa yüz ona bakıyor. Sayfa yüz ona baktığında bir kalple alakalı görüntüsü var. Kalp döngüsü, kalbin atış döngüsü dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Yakın zamanda E B A denemesinde de çıktı. Sadece şu kısım kitaptan kitaba değişiyor. Bazılarında sıfır on beş saniye, bazılarında sıfır on saniye olarak alıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi kalp döngüsünde kulakçıkların kasılması sıfır on saniyeye. Kulakçık kasılırken karıncık ne yapıyor arkadaşlar? Karıncık gevşiyor. Tabi bunların gavurca isimlerini bilebilirsiniz. Kulakçık kasılması, kulakçık sistolü, karıncık gevşemesi, karıncık diastolü diye bilebilirsiniz arkadaşlar. Bakın sıfır otuz saniye karıncıklar kasılıyor ya. sıfır otuz saniye karıncık kasılırken kulakçıklar ne oluyor? Kulakçıklar gevşiyor arkadaşlar. Daha sonra kulakçık ve karıncıkların kasılması bittikten sonra hem kulakçık hem karıncık kırk saniye, sıfır virgül kırk saniye gevşiyor arkadaşlar. Önce neymiş? bir. Kulakçık kasılıyor, karıncık gevşiyor. on saniye, sıfır on saniye. iki. Karıncık kasılıyor, kulakçık gevşiyor. sıfır otuz saniye. üç. Hem kulakçık hem karıncık gevşiyor. sıfır kırk saniye. Yani bir insanın kalbinin atması ortalama arkadaşlar kalp döngüsü sıfır virgül seksen saniye. Bu da dakikada yaklaşık arkadaşlar yetmiş seksen civarı bir atışa denk geliyor. Ama bu bebeklerde yüz elli iki yüzde bulabiliyor arkadaşlar veya işte taşikardi olanlarda daha fazla olabiliyor sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bu önemli bir mevzu. E, denemede de soru sordular, E B A denemesinde. E, Y K S'de de karşınıza buna benzer bir soru gelebilir sevgili arkadaşlar. Direkt bunu verip öncüllerde bununla alakalı bilgiler verebilir. Aman dikkat edelim, bombamıza sahip çıkalım arkadaşlar.